Paco eee, şu araçtan da duman çıkıyor. Bunu bir ara yaptıralım koçum.
Yaptırırız yaptırırız. Götürürüm ben bunu birazdan ya.
Tamam tamam. eee, tamam şu garajda biraz oturalım.
Azıcık oturalım. Tamam tamam.
Hem arabaya da belki bakarız. Ondan sonra eve geçeriz zaten. Şu çekiyorum buraya.
Çek çek ya, ben alırım içeri daha sonrasında.
Tamamdır.
Oo, fena duman atıyor bu arada. Görünmüyordu içeriden ama.
Evet. Evet evet evet. Bayağı duman atıyor. Gel şeye geçelim. Garaja geçelim. Eve sonra geçeriz. Biraz konuşalım.
Konuşalım konuşalım. Garajı da düzenlemek lazım ya. Her tarafta bir şey var.
Aynen aynen düzenli de problem yok. Ben şöyle biraz oturacağım.
Otur otur, ben şurada e, televizyondan bir şey bakacağım.
Şey diyeceğim sana ya, bu arabayı halledelim bu hafta içi, çünkü hafta içi halledelim, hafta sonu bir yarış var.
Heh,
Bizim yeğene vereceğim aracı. Anladın mı? Yarışa katılacakmış, fırlama.
ha, anladım.
Gitsin bakalım, yarışa katılsın bakalım ne yapacak. Belki kazanır da bizi de görür. Sonuçta bizim arabamızı kullanacak.
<laughs> Görür görür ya.
Şu alet takımını aldın mı sen? Geçen bakıyordun internetten.
Alet takımını al. Evet, siparişini verdim, gelmesi lazım. Bugün ya da yarın gelmesi lazım.
Ha, şu garaja da bir çeki düzen verelim oğlum, bu ne ya?
Evet. Çok pislik içinde.
Baksana. Kötü yani. Bas yani basket topunun.
Evet. Y- Yaslandığım yer çökecek gibi.
Evet, şu koltuğa bakar mısın rengine ya? Neden oturduysam?
Sarardı.
Şu posterleri de bir çıkartın şuradan.
Ya aldığımızda böyleydi işte. Çıkart bize bir daha.
Ee, güzel güzel güzel. Güzel mekan. Sevdim burayı.
Güzel.
Burada kapı çalıyor.
Okey. Ben bakacağım sen.
Kim geldi? Sen bir bak gel. Allah Allah, kim geldi lan bu saatte? Ya bu saatte bizim eve kimse gelmez.
Merhaba.
Merhaba.
Allah Allah. Do- dostum kimsiniz siz?
Merhaba. Ee, <clears throat>
Bunlar kim oğlum?
e, biz belediyeden geliyoruz da.
Bilmiyorum ki.
Belediyeden mi?
Evet, Paco Beyefendi burada mı?
Evet, Paco bur- burada.
Buradayım.
Ee, sizin bize eşlik etmeniz lazım şu anda.
Ha. Ee, olay neydi öğrenebilir
Arkadaşınızın da gelmesi lazım.
Öğrenebilir miyim?
O- olay ne kardeşim, olay ne?
Ee, Vardığınızı öğrenirsiniz.
Allah Allah.
Garip.
Dostum, olay ne olay? Sen bir söyle, ondan sonra biz seni takip ederiz.
Olay bu kardeşim. Bin lan arabaya bin.
Şş, tamam sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol hayda. Bin.
Tamam sakin ol, sıkma kardeşim. Hangi araca bineceğim?
Bindirin şunu arabaya.
Arabalarına bin. Sen de buna bin.
Tamam, sakin ol.
Hangi arabaya bineceğim? Hangi arabaya?
Bin bir tanesine fark etmez.
İkisi de aynı yere gidiyoruz.
Oğlum bunlar kim ya? Lan bu... Oğlum ne yapıyorsunuz lan? O adamı vurdular. Kimsiniz oğlum siz? Konuşsana alo.
Kapa çeneni. Tersinden sesi geliyor manyağın.
Ha polis geliyor, yandınız. İnşallah duymuştur. Ne oldu, korktunuz? Çeksene sağa.
Jester geç önüme sen. Geç önüme sen. Jester geç önüme. Sen bas.
Bunlar ne yapıyor ya?
Gideceğin yeri biliyorsun.
Oğlum adamı vurdunuz lan. Bitireceğiz oğlum. Siz kimsiniz? Hayırdır lan size? Ben bir bana ismini söylesene, ismini. Konuşsana oğlum.
Kapayacak mısın kendini artık?
Senin ismini söyleyene kadar kapatmayacağım çenemi.
İsmimden sana
Nasıl bana ne?
Sesim geliyor mu? Jester duyuyor musun beni?
ne?
Neredesiniz şu anda?
Los Santos dışında bir yere gidiyorum.
Neresi orası?
Hmm, bir benzinlik var ya hani.
Bir sürü benzinlik var.
Los Santos dışında hani geçtikten sonra gişelerden.
Hmm, anladım, tamam geliyorum. Ellerine bağla onun.
Tamam.
Ulan adamı vurdunuz, ambulans falan da çağırmadık ya.
Gel gel. Adamın gözü bağlı şu anda.
Arkaya paketle bunu arkaya.
Böyle kapıyı açayım.
Takip et. Sesimi takip et. Takip et sesimi.
Sizi neden takip edeyim? Görebiliyorum zaten. Aptal mısınız beyler siz? Kimsiniz oğlum siz?
Lan sus, sıkarım ayağına ha.
Sıkarım sana.
Ne istiyorsunuz? Para mı? Ne istiyorsunuz?
Evet, para.
Kaç para?
Tüm mirasın.
Tüm mirasım mı?
Evet.
Dostum tamam, kapıdaki aracımı vereceğim sana. Sen onu gördün, peşimizden takip ettin. Anladığım kadarıyla.
Tüm mirasın bu mu sence? Bizim mal mı zannediyorsun?
Oturduğun ev görmüyor muyuz?
Hı? Kullandığın saat, giydiğin ayakkabı.
seksen bin T L'lik Rolex'i var.
Beyler benden size para çıkmaz. Başkasını bulun. Ben size hiçbir şey vermem.
Demek vermiyorsun ha?
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak ben açık açık konuşuyorum size.
Lanet olsun federaller, koş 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 kaç, sal bunu.
Federaller.
Kaldırın ellerinizi.
Anons geçiyor. Kaç kaç kaç.
Allah'tan polisler geldi ya. Memurum.
Oo.
Memurum.
Kaldır ellerini kaldır.
Memurum.
Kaldır ellerini.
Memurum tamam, sakin ol, sakin olun, tamam sakin olun.
Kaldır ellerini kaldır.
Ellerimi kaldırmama gerek yok, sakin olun. Bunlar zaten beni kaçıran kişilerdi. Ne oldu? Helal. Ne oldu lan? Şşş. Aslan parçası, sesimi duyuyor musun? Alo. Aa.